Yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pro yüz haritasındaki hiç kimsenin bilmediği bir şeyi göstereceğim. Yanımda Berke var. Hoş geldin Berke.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar şu anda modlarda e, Pro yüz modu olmadığı için kreatifte o haritaya gireceğiz. Kreatifte o haritada e, hiç kimsenin bilmediği bir şey göstereceğim. Yani hiç kimsenin bilmediği dedim, çok az kişinin bildiği bir şey göstereceğim. E, hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, e, kreatife girdik şimdi. Hemen loot yapıp e, oraya gidelim. Arkadaşlar bu arada iki tane çoğu kişinin bilmediği şeyi göstereceğim. Ama bir tanesini çoğu kişi biliyor ama yine de sayıları az. Bu arada arkadaşlar e, arkadan dıt diye bir ses geliyorsa kusura bakmayın. PlayStation'ın fan sesi. E, arkadaşlar iki tane boşluk var. Hemen buradakine gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. E, buradan hemen şu bankamatik olan yere gidiyorsunuz. Bunun hemen soluna geçiyorsunuz ve duvara baktığınızda gördüğünüz gibi X yazıyor. Kareye tıklıyorsunuz ve sizi böyle yukarıya atıyor. Ee, arkadaşınızı buradan vurabilirsiniz, oynadığınız kişileri falan. Burayı çok, çok fazla kişi bilmiyor. Yani ama bilenler var yine de, sayısı az olsa da. Ee, şimdi neredeyse hiç kimsenin bilmediği bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bunu e, çoğu kişi bilmiyor. Onu da hemen gösteriyorum. Buraya geldiniz ya arkadaşlar. Şuradaki üç tane kutunun hemen sağındaki duvara bakıyorsunuz. Böyle sağa doğru gidiyorsunuz. Burada X çıkıyor. Buna tıkladığınız anda altına bakın. Gördüğünüz gibi bin altınım oldu. bir K altın geldi arkadaşlar. Ee, buradaki şeyi aldığınızda bir K altınız oluyor. Bedavaya geliyor. Bunu neredeyse hiç kimse bilmiyor ve çok faydalı e, bir bilgi bu harita için. Özellikle de bu haritayı sevenler varsa onlar için çok iyi bir bilgi olur. Ee, bu arada arkadaşlar buraya sadece bir kere tıklayabiliyorsunuz. Bir daha gelmiyor buraya. Sadece bir kişi alabiliyor ve bir tane alabiliyor sadece. Ama buradaki yere e, istediğiniz kadar basıp yukarı çıkabiliyorsunuz. Ee, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.